Kutsal rivayetlerde huzurlu nefsin en belirgin örneklerinden birinin Hüseyin'in A S nefsi olduğu belirtilmiştir. Allah Azze ve Celle bu ayette ona sesleniyor. Allah Azze ve Celle bu ayette ona sesleniyor. Ey huzurlu nefis, geri dön. Şehadet anında, ruhun alınma anında Allah Azze ve Celle Hüseyin'in A S ruhunu alandır ve bu almayla ona sesleniyor. Bu nedenle ziyaretlerde Hüseyin'in A S tanımında Kafami'nin rivayetinde olduğu gibi Allah'ın dostuna selam olsun denir. Dostun dostu ne anlama gelir? Bu gizli konuşma, yakınlık ve en yüksek sevgiyle dolu bir konuşmadır. Şehitlerin efendisi, Aşura gününün en zor anlarında birçok yerde Rabbine dua etti. Ali Ekber'in şehadetinde Rabbine dua etti, Abdullah Rızai'nin şehadetinde Rabbine dua etti. Ve başıma gelenleri hafifleten senin gözünün önünde olmasıdır diyerek ona seslendi. Bazı rivayetlerde eğer bu seni memnun ediyorsa, razı olana kadar al şeklinde Allah'a dua ettiği belirtilir. Bu dua Allah Azze ve Celle'ye yapılan bir yakarıştır ve bu dua müminler için her zaman okumaları ve üzerinde düşünmeleri gereken bir duadır. İmam Hüseyin'in hayatının son anlarında unutulmamalıdır. Ha, Meftahülci'nin kitabında mevcuttur. Görmek veya ona ulaşmak isteyenler için ben bazı bölümlerini okuyorum. Bakın, en zor anlarında bile kalbi huzurlu olan bu yakarışa, Allah'ım sen yüce makam sahibisin, kudretin büyüktür, intikamın şiddetlidir, yaratıklardan müstağnisin. Büyüklüğü geniş, dilediğini yapmaya kadir, sıkıntı ve sevgi dolu bir şekilde tarif ediyorum. Merhameti yakın, vaadi doğru, nimeti önceden veren, imtihanı güzel, çağrıldığında yakın, yarattıklarını kuşatan, tövbeyi kabul eden.
Sana tövbe edenin tövbesini kabul eden, dilediğimi yapmaya kadir olan. Sana muhtaç olarak dua ediyorum, fakir olarak sana yöneliyorum, korkarak sana sığınıyorum, sıkıntılı olarak sana ağlıyorum, zayıf olarak senden yardım diliyorum. Ve sana güveniyorum, yeterli olan sensin. Hakkıyla sonunda şöyle der, işlerimizde bize bir çıkış ve ferahlık ver, merhametinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Bu münacatla yalnız başına kalmış, kimse kalmamış ve yaralar onu ağırlaştırmış, Rabbine yalvarıyor. Allah Azze ve Celle bu anda Hüseyin'in ruhunu alır ve ruhuma der ki, ey huzurlu nefis, Rabbine dön, razı olarak.